Evet arkadaşlar, doksan artı dört kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Fatih Karagümrük maçını izleyip tepkilerimizi sizinle paylaşacağız. Ee, bugün Fenerbahçe için önemli bir maç. üç puan için Galatasaray Başakşehir'i yendiği bir haftada. Tabii Galatasaraylı arkadaşlar rahat. Fenerbahçeli arkadaştan başlıyorum. Ben ne söylemek istersin Oktay maç hakkında?
Bu, bugün inşallah bugün inşallah dünkü gibi hakem hatası olmadan bir maç olur.
Gizlenme vakti mezarda.
Dün dün resmen
He he.
Dün gördük.
Başakşehir'i doğradılar.
Aman kodum gavatları ya.
Bir penaltısı verilmedi dün Başakşehir'in. Bir golü verilmedi.
Hangi maçı izledi ama ya? Ben izledim abi maçı.
Dün şu offside kararlarında bir değişmesi lazım. Dün adamın krampon dikişi önünde olduğu için offside'a, offside'a takıldı yani offside'a.
Krampon dikişi, evet.
Artık buna biri el atması lazım. İnşallah bugün de Fener farklı bir skorla yenecek. Ee, üç sıfır diyorum ben skor tahminim. İnşallah gerçekleşir.
Ee, Galatasaraylılardan da bir Okan'a söz vermek istiyorum ben. Sen
Gene Fenerli her zamanki olduğu gibi boş boş konuşmaya devam ediyor. Kendi söküğünü dikemiyorlar. Millete sağa sola köpeklik yapmaya çalışıyorlar. Ama Fener bu maçı üç dört sıfır alır.
bu maç hakkında.
Tebrikler Karagümrük.
Buyur Ekrem.
Evet abi buyurun.
Valla ben de Fenerbahçe'nin bu maçı alacağını düşünüyorum. Yani bu maçı almayacaktı, hangi maçı alacak yani? <laughs> O yüzden e, sürpriz beklemiyorum. Göreceğiz.
Yasin abi bir şey söyleyecek misin?
Yok abi ya ben dedim yani rahat alır ya Fenerbahçe.
Söylemeyeceksin ya.
Evet, ee, maç da şimdi başladı arkadaşlar.
Galatasaray Fener yenecek.
İyi seyirler.
Yalan söylüyor arkadaşlar, iki dakika oldu.
Yalan söylüyor. İki dakika oldu
<laughs>
Tüh Allah seni.
Penaltı. Penaltı.
Penaltı abi bu pozisyon ya.
Penaltı abi ya. Penaltı ya.
Nasıl çekiyor adamı
Penaltı abi bu.
Penaltı ya.
kendini?
Joker erken kullanıyorsun yalnız.
Ha, ilk yarı kullanmamız lazım Joker'i.
Penaltı gitti adamlar. Gidiler vallahi penaltı. Tüh.
Kaptan gelsin ya kaptan.
Bak.
Şurada zaten bir.
Abi yapmış amına kodumun ayağını takmış lan.
Ne var? Ne var? Bak. Bak.
Ayağını kendi takıyor.
Hayır abi.
Ayağını kendi kime tak.
Var.
Ayağını kendi kime tak.
Abi Gal Galatasaray olsa on beş dakika var
Bak.
Topla bunun alakası var mı?
dinler var.
Bak ayağını takıyor işte, sol ayağını takıyor.
Var. Penaltı. Penaltı. Ver.
Takmada bir şey yok da sonradan darbe
Var hayır sonradan takma var.
Sonra düşüyor. Kendi düşürüyor ya.
darbe vuruyor bak.
Var.
Sonradan darbe oluyor şuraya sanki.
Şu pozisyonda da bak çekiyor orospu çocuğu.
on beş dakika geçti ayağını gösteriyor.
Ceza sahası dışında olsa faul verir.
Hande, Hande göstermiyor Hande. O Hande var ya o Hande.
Oradan da kendini atıyor adam.
Kullan korneri, kullan.
Elen ne kullanması, buna penaltı vermesi lazım. Sol ayağını takıyor ya orospu çocuğu, daha ne yapacak buna?
Penaltıyla alakası yok.
Alın abi şunu, şunu alın bir ikiniz tek tek bakın pozisyona.
Kullan korneri.
Vallahi ben mi görmüyorum ya?
Kullan korneri.
Şunu bir alın ya. Bak şuradaki pozisyonda sol ayağına takıyor.
Korneri kullan.
Sol, sol bacağına var temas.
Sol bacağını vur temas.
Sol bacağına temas var.
Abi Mertens olsa bu net penaltı.
Bak.
Mertens olsa net penaltı.
Hayır. Sol ayağına vuruyor bak.
Emekli olmuş adamın artık sen konuşmaya mı?
Bak sol ayağına vuruyor.
Mertens olsa net penaltı.
Al, ne penaltı, penaltı.
Sol ayağına vuruyor.
Sen zaten haysiyetsizsin.
Penaltı.
Sol ayağına vuruyor.
Futboldan anlayan kameralar. Başka kimse anlamıyor futboldan.
Lan bunu var ya ben varın vermemesi lazım. Gözünün önündeki pozisyona çalmıyor. Korkak şerefsizler ya.
Dünkü offside, offside dediğiniz şeyi de kamera çekti. Ona niye itiraz ediyordunuz?
Onda oynanmış çizgi gibi çizgi yamuk duruyor böyle.
Bak bir
He.
Yan çizgi yamuk yapmışlar.
dakikada bak bir buçuk dakikada hemen baktı söyledi.
Ya penaltı pozisyonu neyini bir buçuk dakikada izliyorsun işte.
Ama abi bir buçuk dakika sürdü bak ama çizgi çizmek tam dört buçuk dakika sürdü.
Bak bak gözünün önünde ya. Ben bak gözünün dizinin önündeki pozisyona çalmıyor ya. Gözünden bakıyor bir de, Allah belanı ya.
Evet. Hadi gel ya. Bir, iki, üç.
Gol! İşte bu! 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 Harikasın oğlum! Harikasın Talisca! Bravo! Bravo! Karagümrük mü yanıyor?
Kuşlar seviniyor.
Yoksa neresi yanıyor bilemedim.
Gol be!
Karagümrük mü yanıyor?
Ga Karagümrük mü yanıyor?
Kanat çırpın kanat.
Ben bu arada şey seslenmek istiyorum.
Kime?
Pota'da derbi vardı bugün, ta takip etmezsiniz siz Fener Galatasaray. Hani Galatasaray Spor Kulübü ya.
Ya onlar sadece futbol takımı ya.
Hani baskette yenildiniz
Futbol takımı.
Yo takip ettik, seksen beşe yetmiş dokuz yenildik.
yine. Fenerbahçelilere bugün.
seksen beşe yetmiş dokuz yenildik.
E tamam işte ben buradan Fenerbahçe yine derbilerde.
Ne oldu? Takip ediyoruz.
E dün de
Biz spor takımıyız. Spor kulübüyüz.
He.
Kulübü.
Dün de Fenerbahçe topunda şampiyon oldu.
Golle beraber hatırlatmak istiyoruz.
Onu da tebrik ederiz.
<laughs>
Bravo oğlum!
Dünkü offside'da böyle penaltı işte.
Hayır lan bizim penaltı lan, bu penaltı. Bunlar var ya çok algıcı lan. Bu pozisyona penaltı değil diyorlar ya.
Algı mı?
Aldım. Algıyı
Algının babası sizsiniz
Amına
sizden başlıyor.
oğlum.
koyayım algıyı vallahi yaratıyorlar ya.
Başkanınız da dedi yapı bizim kendimize var.
Vur lan vur! Vur! Vur!
Tamam yeter. Yeter bu kadar hatanız yeter.
Amına Saadettin bile doğruları konuşuyor amına bunlar hala.
Hadi tamam.
He.
Adam yapı bizim kendimiz diyor amına koyayım.
Oğlum siz çok büyük algıcısınız, algı algı.
Ali Koç bu salakları yedi yıl boyunca sikmiş.
Çantam nereye gidiyor?
Vur!
Bravo Asensio!
Asensio!
Bravo!
Bravo!
Kim açtı kapatsın?
Tamam ben açtım. Ve ilk yarı bitti. Fenerbahçe iki, Karagümrük sıfır ve Galatasaray sıfır arkadaşlar. Ee, ikinci yarı tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Her yerde Galatasaray'a sataşıyor adamlar ya.
Merhaba.
Evet.
Evet arkadaşlar tekrardan merhaba. Fenerbahçe Karagümrük maçının ikinci yarısına hoş geldiniz. Ve maç başladı. Fenerbahçe oyuncu değişikliği sadece Karagümrük'te var bir tane. Fenerbahçe aynı kadro devam. İzleyip göreceğiz artık ikinci yarıyı. Gol mü? Oğlum nereye vurdun lan?
Osman pencereyi kapat.
Orayı bulandırmış inşallah devam edersin.
Vur lan!
Oğlum ya!
Abi.
Ne oldu oğlum bizim takıma ne kaçtı bizim takım içine?
Abi o sene bu sene mi ki?
Gole bak be! Gole bak!
Koçum benim be!
Oğlum böyle bir gol yok!
Ne zipledi be!
İşte bu be!
Göremedim lan. Onu göremedim.
Offside.
Abi kaleci de göremedi ki.
Ben valla kalenin arkasından geldi zannettim topu.
Gol atması lazım gol.
Ne soktu adam be.
Mükemmel be.
Bravo Karagümrük.
Gel.
Yapmayacaktınız bunu. Karagümrük bunu yapmayacaktınız.
Tehlike çanları.
Uyuyan köpeğin kafasına taş attınız Karagümrük.
Aynen. Tehlike çanları çalıyor.
Ananı karını sikeyim senin amına kodumun Talisca'sı her boka faul bekliyor. İncil kitabını siktiğim.
Offside yok. Oğlum! Hadi oğlum! Hadi oğlum aşır! Aşır!
Ya vur!
Aşır sen oğlum!
Senin ayağını
Ya sen
Sen!
sikeyim.
Allah belanı versin ya.
Tarık.
Senin karının
Oo, of.
Bağırma amına dilini siktim atsana golü.
Nerede kalın?
Oğlum.
Orospu çocuğu ya.
Al Tolga.
Aa şurada vur amına kodumu ya.
Aşır şurada, aşır uzat ayağını ya.
Oğlum yapabileceğinin en iyisini yapmış adam.
Nerede kal? Kale boş.
Ya sektir amına, en iyisi bu mu?
Ay bu pozisyonda yapabileceği bu.
iki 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 iki.
At at sen at!
Ne oldu küçük enişte? <laughs> Bir anda çıldırdı bu.
Çağlar nereye?
Siktimin takımı ya!
Çağlar!
Nasıl takımsın sen ya?
Çağlar nereye dokunuyorsun Çağlar?
Allah belanızı versin ya!
Ya buna niye vurmuyor topa?
Ya cidden onu dalgaya bile alamıyoruz size. Dalgaya bile alamıyoruz ya.
Hadi oğlum!
Ha, vur! Vur lan vur!
Hadi oğlum!
Ananı be!
Ananı sikeyim be!
Ya nasıl vuruyorsun ya?
Nerede kaldı?
Puh amına kodumun takım puh!
Korner. Kaleci çıkarmış lan.
Kaleci mi çıkarmış?
Kaleci çıkarmış abi.
Eşek herifler ya. Vallahi eşek herifler ya.
Kaleci nasıl çıkarıyor?
Her hafta aynı senaryo ya. Her hafta aynı senaryo ya.
Kaleci çıkarmış abi.
Vallahi kaleci. Helal olsun.
Daha burada.
Vallahi iyi vurmuş ha.
Tarık maaşına zam yapmamız lazım.
Tarık iyi çıkarmış yemin ediyorum.
Tarık iyi çıkarmış.
Oğlum Ederson Ederson geldi sana.
Vallahi bak dokunmasa gol.
Burada devam.
Şurayla şey yapıyor da
Ederson sırf gol
Hele parmağın ucuyla ya.
Karagümrük bastırıyor.
Ta dakikalığımıza geliyor.
İsa öküz geliyor, oturmaya başladı öküz.
Vallahi oturdu içimize ya, bizim dakikalar geldi yine arkadaş, bir rahat rahat maç izleyemedik ya.
Öküz değil amına koyayım benim içime var oturuyor.
Dinozor geldi benim içime vallahi.
Aha! Aha!
Direkten döndü lan Abi neler oluyor ya?
Sikeyim! Oley be!
Karagümrük Karagümrük yanıyor.
Lan oğlum ver şunu! Al lan şu topu! Oğlum böyle bir şey yok lan.
Ananı sikeyim seni ya.
Karagümrük vallahi yanıyor.
Hala şokun etkisindeyim ben.
Şuraya bak şuraya. Siktir et başına buraya bak. Amına koyayım. Orası daha zevkli.
Allah cezası var. Ya güleceğim ya. Yemin sinirden böyle böyle oldum.
Ruhsuz herifler. Ruh yok,
Vallahi
Bak.
ruh.
Allah belanızı versin ya.
Paralı köpekler.
Aldığınız para haram olsun lan.
Havalı köpekler.
Oğlum ilk yarı ruh vardı ya amına koyayım.
Bir daha bu stada sokmam.
Oğlum şuna bak lan gol. Ananı sikeyim ya.
Paralı köpekler.
Bak şu bir gol olaydı. Ananı
Bravo Şubatli.
Al. Kadir Sineği geliyor.
Gözlükle.
Al at oğlum kornerden gol.
Gol atarsa sevinirim artık.
Kornerden gol atmazsan adam değilsin.
Koparamıyoruz biz yani, ben anlamadım bu.
Ya deminki baskımız yok.
Hı?
iki sıfırda ilk yakaladık adam birini atsalar üç olsa maç kopacak. Adam ne atıyor, biz bu maça heyecan.
Abi çok tehlikeli ya. Vallahi başımıza gelir ya. doksan artıda yeriz biz ya.
Çağırma çağırma.
Kimi?
E, şey, çok söyle, çağırma. Merali.
Kime diyor?
Şık dedesi.
Vurursa gol olur.
Şık dedesini çağırma.
Lan lan lan!
Ne oluyor? Ne oluyor?
Oğlum mükemmel bir şey ya.
Hayvan! Alttan!
Vallahi billahi gol dedim ya.
Ben de gol dedim.
Çok güzel ya.
Kafayı vuramadı lan kafayı lan.
Bomboş lan!
Ya bomboş lan.
Abi kafaya geçti. Şuradaki pozisyon dışarı çıktı ama.
Abi şuna bak.
Lan oğlum ya!
Direğe çarptı.
Nene!
Asensio, Asensio o top bomboş bırakılmaz mı lan?
Nene!
O bomboş lan. Nasıl vurdun lan sana?
O değil de maça çok heyecan geldi ya.
Yapmayın ya! Yapmayın ya!
Çok iyi ya.
Abi maçın kırılma noktası. Bu maç Ercan
Evet.
Vurmamış ki ya.
dediği gibi iki iki.
Evet.
Bak maçın kırılma noktası bu.
İsa ben Kur'an elinde Kur'an çevirip durma. Ben stres atıyorum şu an.
Ben benden atıyorum götürü sikeyim. O da kulağını elliyor ben de böyle yapıyor götür sikeyim.
Ben de bir şey diyecek zannediyorum.
Hadi lan! Hadi lan!
Gol!
Abi.
Fatih Karagümrük!
Offside, offside, offside.
Değil, değil, değil o.
Amına koy.
Offside!
Sikeyim ya.
Allah cezanızı versin!
Penaltıydı. Oğlum offside değil lan.
Senin ta amına koyayım Fener. Allah belanı versin Fener.
Yok yok, para gitmeyecek net belli.
Offside değil oğlum. Nesi offside bunun amına koyayım?
Offside, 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 offside.
Yok lan be.
Offside.
Bakan Bey.
Burada bir şey yok.
Şekilde bakalım, Hamza şekilde bakalım.
Dur Hamza abi kere gelecek şu an yok.
Yok
Abi.
Offside.
offside, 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 offside abi.
Offside, offside, offside.
Offside, offside, offside.
Offside.
İki kişiler.
Ama sanki de arkadaki çıkıp da vuruyormuş gibi geldi.
Evet arka.
Bak arkadaki adam vuruyormuş. Offside'daki değil de
Aynen öyle.
İki kişi vuruyor, iki kişi.
arkadaki vuruyormuş gibi.
Maç giderse dönebilir.
Abi çok değişik pozisyon. Olabilir de vallahi. Mehmet'in dediği doğru.
Bak arkadaki offside, öndeki değil.
sekiz dakika bir incelensin. sekiz dakika incelensin.
Bak ne oldu?
Kullanacak diye offside, offside.
Niye böyle oluyor ya?
Önemli değil lan Ferhat. Ben dolu zannettim ama.
Bence bağcık mağcık offside ha, bağcık mağcık olması lazım ha, bağcık
Ama amına koyayım ya.
Offside, offside.
bağcık kopçon bir şeyler olması lazım ya.
Buradan, buradan, buradan şöyle
Baycı'yı göster amına koyayım Baycı'yı.
Hadi.
sesleniyorum. Pozisyon offside değil. Net offside değil.
Hayır abi offside, bağcığı var, bağcık önde, bağcık önde.
Değil, hayır, değil.
Dikişler önde.
Dikişler önde.
Değil.
Bak saç önde, arka saçı önde, kuyruk arkada böyle uzuyor.
Lan o adam arkadan geliyor abi, hiç alakası yok offside'la.
İşte arka kuyruk var orada, saç kuyruk.
Sizin Allah belanı versin ya.
Ama, ama, ama offside, hakem, hakem offside hakkını kullanmayaydı bu pozisyonda.
Fenerbahçe bu mu ya? Tartışın pozisyona bak ya.
Fener dördü atacaktı.
Götünü kimse kurtaramazdı. Ne bakıyorsun lan?
Abi andık çağlar.
Habire geliyorlar lan. Habire geliyorlar ya.
Maçı bırakın amına koyayım, Hamza abi izleyin.
Yemin ederim.
Abi adam haklı.
Daha geliyorlar ya. Vallahi geliyorlar ya.
Abi bu gol olsun.
Fener'e bak ya. Yeminle Fener'e bak.
Bu gol olsun olmasın önemli değil, adamın tepkisi haklı ama adam.
Adam buna bak ya. Habire
Gir Ercan abi.
Mahalle sakinlerine duyurulur. Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
vur vur.
Ayağını, ayağını sıçtı bu sana! Ayağını sıçtı bu sana! Hayvan! Yeter!
Şaka gibi amına koydum. Ne izliyoruz biz amına koyayım ya?
Harbi oğlum vallahi gol.
Yeter bu oğlum! Net de yüzde yüz!
Kalenin neresi olursa gol amına koyayım.
Amına kodum kabir sineği! At bitir lan!
sekiz dakika. Bravo hakem.
Bu olacaksın oğlum, dur bir.
Ya oğlum kurban oldum.
Hadi oğlum.
Ne bizi adamsınız ya?
Vur lan.
Oğlum offside değil lan.
Senin ta amına koyayım Fener. Allah belanı versin Fener.
Yok yok, para gitmeyecek net belli.
Offside değil oğlum. Nesi offside bunun amına koyayım?
Offside, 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 offside.
Yok lan be.
Offside.
Bakan Bey.
Burada bir şey yok. Dur Hamza abi kere gelecek şu an yok.
Şekilde bakalım, Hamza şekilde bakalım.
Yok
Abi.
Offside.
offside, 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 offside abi.
Offside, offside, offside.
Offside, offside, offside.
Offside.
İki kişiler.
Ama sanki de arkadaki çıkıp da vuruyormuş gibi geldi.
Evet arka.
Bak arkadaki adam vuruyormuş. Offside'daki değil de
Aynen öyle.
İki kişi vuruyor, iki kişi.
arkadaki vuruyormuş gibi.
Maç giderse dönebilir.
Abi çok değişik pozisyon. Olabilir de vallahi. Mehmet'in dediği doğru.
Bak arkadaki offside, öndeki değil.
sekiz dakika bir incelensin. sekiz dakika incelensin.
Bak ne oldu?
Kullanacak diye offside, offside.
Niye böyle oluyor ya?
Önemli değil lan Ferhat. Ben dolu zannettim ama.
Bence bağcık mağcık offside ha, bağcık mağcık olması lazım ha, bağcık
Ama amına koyayım ya.
Offside, offside.
bağcık kopçon bir şeyler olması lazım ya.
Buradan, buradan, buradan şöyle
Baycı'yı göster amına koyayım Baycı'yı.
Hadi.
sesleniyorum. Pozisyon offside değil. Net offside değil.
Hayır abi offside, bağcığı var, bağcık önde, bağcık önde.
Değil, hayır, değil.
Dikişler önde.
Dikişler önde.
Değil.
Bak saç önde, arka saçı önde, kuyruk arkada böyle uzuyor.
Lan o adam arkadan geliyor abi, hiç alakası yok offside'la.
İşte arka kuyruk var orada, saç kuyruk.
Sizin Allah belanı versin ya.
Ama, ama, ama offside, hakem, hakem offside hakkını kullanmayaydı bu pozisyonda.
Fenerbahçe bu mu ya? Tartışın pozisyona bak ya.
Fener dördü atacaktı.
Götünü kimse kurtaramazdı. Ne bakıyorsun lan?
Abi andık çağlar.
Oyna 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 abi. Habire geliyorlar lan. Habire geliyorlar ya.
Maçı bırakın amına koyayım, Hamza abi izleyin.
Yemin ederim.
Abi adam haklı.
Daha geliyorlar ya. Vallahi geliyorlar ya.
Abi bu gol olsun.
Fener'e bak ya. Yeminle Fener'e bak.
Bu gol olsun olmasın önemli değil, adamın tepkisi haklı ama adam.
Adam buna bak ya. Habire
Gir Ercan abi.
Mahalle sakinlerine duyurulur. Kastamonu, Taşköprü, sarımsak geldi.
vur vur.
Ayağını, ayağını sıçtı bu sana! Ayağını sıçtı bu sana! Hayvan! Yeter!
Şaka gibi amına koydum. Ne izliyoruz biz amına koyayım ya?
Harbi oğlum vallahi gol.
Yeter bu oğlum! Net de yüzde yüz!
Vurma şu an.
Kalenin neresi olursa gol amına koyayım.
Amına kodum kabir sineği! At bitir lan!
sekiz dakika. Bravo hakem.
Bu olacaksın oğlum, dur bir.
Ya oğlum kurban oldum.
Hadi oğlum.
Lan ne biçim adamsınız ya?
Vur lan.
Hey!
Ya.
Vur demeyecektin işte ya. Sen duydu herhalde amına koyayım ya.
Adam orada boştu ya.
Gol! Bitti! Gol!
En amına koyayım ya.
Gol! Bravo En-Nesyri! En-Nesyri bravo oğlum!
Offside, offside.
Bravo!
Kendi kalesine atmadı, kendi kalesine atmadı.
Faul verdi.
Oturun oğlum oturun.
Bir şey verdi ağzına göre, hakem elini kolunu sallıyor.
Ne oldu? Ona bak vermeyeceksiniz. Ver bana amına koyayım.
Ne oldu ya?
Offside mi verdi? Ne yaptı bu ya?
Offside yok.
Olabilir.
Off, offside.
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 Kafasını siktiğimi.
Atamadı.
Amına gol atıyor onda kafa offside.
Ya senin
Ya Çağlar!
Aa vallahi bu Çağlar uzaklaştırmasın şu topu ya. Allah belanı versin Çağlar ya.
Oğlum harbiden lan canlı bomba yemin
Ha? Yazıklar olsun.
Yazıklar olsun size lan. Yazıklar olsun lan. Son söyledik takıma lan.
Doğurduk burada, doğurduk.
dokuz dokuz.
Doğurduk.
Ve maç bitti arkadaşlar. Fenerbahçe iki, Karagümrük bir. Ama çok zorlu bir maç oldu Fenerbahçe taraftarlar açısından ve bizim açımızdan. Ee, evet Hamza abi senden başlıyorum. Sen çok tepki gösterdin Fenerbahçe'ye. Özellikle.
Ya işin şakası bir yana gerçekten. Ya ben kaç senedir maç bakarım. Hani kırk yaşımıza geldik. Hala maç bakıyoruz. Ya bu bu kadar ömrümde kötü Fenerbahçe görmedim ya. Bak on sekizinci on yedinci sırada bitirdik. O zaman o, düştük. Ama yine top oynuyorduk. Bu sene çok kötü ya. Yardımlaşma yok, arkadaşlık yok. Hiçbir şey yok ya. Takım çok kötü. Ya Karagümrük adamlar on kişi kaldı. Hala daha bize bastırıyor ya. Adamlar dört beş yedi takımı biz iki tane zor attık ya.
Evet abi.
Yani sen düşün yani. Adamlar bize gülmekle haklı. Vallahi haklı, billahi haklı ya. Yeminle dalga geçmekle haklı yani ya.
Estağfurullah abi, sen de dalga geçmedin.
Aynen.
Gerekiyor. Ağlancık halimiz
Ercan abi.
Aynen.
Ercan abi sen?
Vallahi konuşacak bir şey yok yani e, sürpriz beklemiyordum ama
Sürpriz olmadı.
Bizim için sürpriz oldu.
Fenerbahçe bir sürpriz yapıyordu bize, az daha kalsın.
Sürpriz yapıyordu, az kaldı.
Ama iki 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 diye diye çağırdı.
iki iki ama bak kırmızı kart olmasaydı iki iki olabilirdi bu maç.
Çağırdı. Ay iki iki de oldu ha bu arada. İptal ettiler.
Doğru söylüyorsun, iki iki de oldu yani.
İnce bir saçtan dolayı.
Aynen. Neyse yapacak bir şey yok.
Karagümrük'ü tebrik ediyorum. Hani ilk yarıda yoktu ortada ama ikinci yarı çok baskılı oynadı. Ee, on kişi Galatasaray'a kadar çok güzel oynadı. Direkten dönen pozisyonu var. İşte offside'den verilmeyen golü var. O direkten dönen zaten gol olsaydı maçın kırılma noktası orada olabilirdi.
Yıkardık burayı.
Yıkardık.
<laughs>
O ayrı mesele. Maçta başka yere giderdi yani.
Nereye?
üç ikiye, dört ikiye kadar giderdi.
Kadıköy'den şey.
Maçın kırılma noktası. Siz iki bir yendiniz maçı garantilediniz, böyle rahat konuşuyoruz ama o top direkten dönmeseydi.
Az.
Üç buçuk attık burada.
He, üç buçuk attınız. Yani tebrik ediyorum Karagümrük'ü.
Helal olsun.
Evet Okan.
İki devresi de farklı bir maçtı. Yani ilk yarı Fenerbahçe çok iyi oynadı.
Uyumadan bir canlı konuş.
Slam Bey. İkinci yarıda Fatih Karagümrük oynadı. Yani Fatih Karagümrük'ü ben bu kadar beklemiyordum. Tebrik ederim yani Fatih Karagümrük'ü. Yani Fenerbahçe'de sadece kaleci hariç diğerleri de beş para etmez. Yani kalecileri gerçekten iyiydi.
Tolga.
Güzel bir maçtı. Ee, Karagümrük güzel savaştı.
Bence de o.
Galip Fenerbahçe. Yapacak bir şey yok. Hayırlı olsun.
Yani günahım olmadı yani.
Evet Mehmet. En çok tepkilerden birini de sen verdin.